Herkese merhaba. Son yıllarda dünya ekonomisi, özellikle de büyük ekonomi devleri arasında devam eden ticaret gerilimleri nedeniyle büyük değişimlere tanıklık ediyoruz. Bu gerilimlerin en belirgin özelliklerinden biri de A B D ile Çin arasındaki gümrük savaşları. Her iki ülkede de ticaret anlaşmazlıkları çözmeye çalışılırken bu savaşlar küresel ticaret akışını, üretim süreçlerini ve hatta yatırım kararlarını doğrudan etkiliyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin korumacı politikaları ülkeler arasındaki bu gerilimin daha da derinleşmesine neden oluyor. A B D, Çin'e olan ekonomik bağımlılığını azaltmayı ve kendi üretim stratejilerini arttırmayı hedefliyor. Bu da A B D borsasında yatırım fırsatlarının şekillenmesine neden olan en önemli bir faktör. Amerika Birleşik Devletleri'nin korumacı politikaları Çin ile olan ticaretin yeniden şekillendirmesini amaçlıyor. Çin'den gelen ucuz ürünlerin piyasada daha az yer kaplaması, A B D içindeki üretimin ve istihdamın artırılması hedefleniyor. Bu süreçte bazı şirketler A B D içerisinde üretim kapasitesini artırarak avantaj sağlıyor. Ayrıca hükümetin bazı stratejik sektörlerde faaliyet gösteren şirketlere teşvikler ve destekler sağlayarak bu dönüşümün hızlanmasını istiyor. Hükümetin sağladığı bu destekler özellikle kamu sektörüyle sıkı işbirliği içerisinde olan şirketlerin gerçekten büyüme potansiyelini arttırıyor ve onları daha da rekabetçi hale getiriyor. Peki bu gelişmeler çerçevesinde Birleşik Devletler borsasında hangi şirketleri etkiliyor, hangi sektörler bu değişimden en çok faydalanabilir? Özellikle savunma sanayi, teknoloji sektörü ve yenilenebilir enerji şirketleri A B D'nin korumacılık politikalarından en çok etkilenebilecek sektörler arasında yer alıyor. Bu sektörler hem iç pazarın büyümesini hem de devletin sağladığı teşviklerle önemli fırsatlar yakalayabilir. Savunma sanayi, Amerika Birleşik Devletleri'nin stratejik olarak en önemli gördüğü sektörlerden biri. Özellikle A B D'nin Çin'in askeri gücüne karşı daha güçlü bir duruş sergilemesi gerektiği düşüncesiyle savunma sanayi şirketlerinin devlet desteğiyle büyüme fırsatlarını daha da arttırıyor. Bu bağlamda şirketlerin savunma teknolojilerini geliştirmesi, kamu projelerinde yer alması, A B D içindeki üretimlerini artırması bekleniyor. Özellikle Lockheed Martin and Northrop Grumman ve Raytheon gibi büyük savunma şirketleri hükümetin büyük savunma bütçeleri sayesinde büyümeye devam edebilir.
Yarı iletken sektöründe faaliyet gösteren şirketler de bu süreçten ciddi ölçüde faydalanacaktır. Intel, A M D ve Nvidia gibi şirketler A B D içerisindeki üretim kapasitesini artırmaya yönelik yatırımlar yaparak Çin'e olan bağımlılığın azaltılması hedefleniyor. Çin ile olan ticaret savaşları bu tür şirketlerin A B D'deki üretimlerine odaklanmalarına neden oluyor. Hükümetin bu sektörlerde verdiği teşvikler özellikle yarı iletken üretiminde büyümeyi hızlandırabilir. Intel iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üretim tesislerini genişleterek Çin'e olan bağımlılığını azaltmayı hedefliyor. Bu tür adımlar şirketin uzun vadeli büyüme potansiyelini artırabilir. Bu arada Palantir gibi veri analizi ve yazılım şirketleri de hükümetin desteğiyle büyümeye devam ediyor. Özellikle Palantir gizlilik ve güvenlik konularında yüksek devlet talepleri olan bir şirket. Bu tür şirketler devletin savunma, istihbarat ve veri analizine göre projelerden yoğunca faydalanıyor. Palantir devlet ve özel sektörle kurduğu sağlam bağlarla sadece iç pazarla değil küresel pazarda da rekabetçi kalabiliyor. Bu şirketin arkasındaki devlet desteği yatırımcılar için önemli bir güven unsuru oluşturuyor. Yenilenebilir enerji şirketlerine baktığımızda hükümetin temiz enerjiye yönelik destekleri de büyüme potansiyeline sahip olabilir. Tesla, NextEra Energy gibi şirketler A B D'yi fosil yakıtlardan temiz enerjiye geçiş yapmayı hedeflemesiyle önemli yatırımlar yapmaktadır. Hükümetin sağladığı teşviklerle bu şirketler de enerji sektöründe lider pozisyonlara ulaşabilir. Özetlemek gerekirse A B D'nin korumacı politikaları ülkedeki üretimi teşvik etmek amacıyla yerli üretim şirketlerine sağlanan devlet teşviklerini içeriyor. Bu da uzun vadede seçici olmak kaydıyla Amerikan borsalarında yaptığınız yatırımı olumlu etkileyebilir. Bu teşvikler özellikle savunma sanayi, yarı iletken ve yenilenebilir enerji gibi stratejik sektörlerde faaliyet gösteren şirketlerin büyümelerini hızlandırabilir. Bu şirketlerin büyümesi yatırımcılar için güvenli liman olarak da algılanabilir. Çünkü devlet desteği şirketlerin işlem risklerini azaltan bir faktör olacaktır. Devlet desteği söz konusu olduğunda şirketlerin piyasada rekabetçi olabilmesi için sadece hükümetin sağladığı finansal destekler değil, aynı zamanda stratejik sektörel politikaları da dikkate almamız gerekiyor sevgili dostlar. Bu süreçte devletin belirli sektörleri desteklemesi yatırımcılar için uzun vadede büyümeye sağlayacak fırsatlar sunabilir.
A B D'deki devlet desteği şirketleri sadece yerli üretimi artırmakla kalmayıp aynı zamanda küresel ticaretin yeniden şekillendiği bir dönemde avantajlı konum elde edebilirler. Örneğin savunma sanayi şirketlerinin güçlü hükümet bağları yatırımcılar için uzun vadeli yatırım yapılabilecek hisseler oluşturabilir. Aynı şekilde teknoloji ve yenilenebilir enerji alanındaki devlet desteği alan şirketler de bu süreçten kesinlikle faydalanarak çıkacaklardır. Sonuç olarak özetlemek gerekirse Amerika Birleşik Devletleri borsasında devlet desteği ile güçlenen şirketler korumacılık politikaları sayesinde daha güçlü bir pozisyona gelebilirler. Bu demektir şu, seçici olmak kaydıyla A B D borsalarına yaptığınız yatırım uzun vadeli olmak kaydıyla sizler için uzun vadede karlı olabilir. Ancak her zaman olduğu gibi yatırım yaparken riskleri göz önünde bulundurmak ve dikkatli bir analiz yapmak en sağlıklı yaklaşım olacaktır. Bu şirketler sadece devlet teşviklerinden faydalanarak büyüme sağlamayacak, aynı zamanda dünya ekonomisindeki büyük değişimlerden ve fırsatlardan yararlanacaklardır. Kısacası yatırımcılar için bu tür şirketler stratejik ve uzun vadeli yatırım fırsatları sunabilir. Özetlemek gerekirse küreselleşme politikalarından vazgeçen ve korumacılık politikalarına dönüşen Amerika Birleşik Devletleri içerisinde bu dönüşüme ayak uyduran şirketlere yatırım yaparsak para kazanırız sevgili dostlar. Ben sizlere bu şirketlere örnek birkaç şirket buraya ekliyorum. Sizler de eklemek istedikleriniz varsa yorumlara yazın, beni de bilgilendirin. Bilgiden güç doğar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.